Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Warband'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüme en son Rolf'e köyü verdik. Zaten bu köyden biz hiç para alamadık. Belki Rolf kazanır. Rolf'e para verdik. En son Rolf'ü de yanımıza çağırdık. Şimdi bak bir zaman geçirelim biraz şurada. Rolf gelecek mi bakayım? Bilmiyorum yani Rolf'ü daha yeni şey yaptık. Verdik. Belki esir falan mı alındı, ne oldu hiç de bilmiyorum yani. Aha! Aslanım benim, elli altı adamı ne ara topladın lan? İçerideymiş bir de Keko. Oo, kendine zırh mırh da dizmiş ha. Aslanım benim. İlişkimiz kırk bir. Güzel. Sana biraz asker vermek istiyorum deyip şu adamlarını bir görebilir miyim? Rolf'e de level verelim. Full Vaegir adamı toplamış. Oğlum biz Vaegir'le savaştayız. Niye Vaegir'le topladın? Neyse ama şey ha bak. Çok da kötü değil adamları. Güzel güzel aslanım benim. elli altı kişi sana şimdilik yeter. Benim de seksen beşlik kapasitem var. Bir şey değil mi? Yeni kale köy almak, köy değil yani işte kale şehir almak kolay olacak. Ee, fakat galiba Rolf'ün özelliklerine buradan bakamıyorum. Dur bakayım. Senin için yeni bir görevim var. Seferi sonlandırıp bir sorun var desem. Tamam boşver. Tamam, Rolf'ün levelini ayarlayamıyorum artık. Yapacak bir şey yok. elli altı kişi. Şu an beni takip ediyor olması lazım. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Rolf'ün bir atı var. Benim atım yok lan. Bitmişiz biz ya. Ya şu adamları geliştirmeyeceğim şimdilik. Ee, çünkü sekiz yüz altmış sekiz dinar buraya ödüyorum. Kalede garnizon da var yüz iki kişi. Sıkıntı biraz. Rolf'ün de köyü var. Gitsin köyünü geliştirsin artık. <laughs> Yağmalanmazsa tabii. Şimdi bak o gözüme kı-, kıstırdığım kaleyi şimdi almayı deneyebilirim. Şu ortadan bir yerden. Bana çok uzak da değil nasıl olsa burası. E şu şehri alsak çok daha iyi olur ama şehri alamayız. Rolf gel bakayım aslanım. Şu şehre biraz bir yaklaşalım. Bayrağında ne var lan bunun? Kuş var. Oğlum sen benim tarafımda değil misin? Senin bayrağın niye böyle? Bu Kuzeylilerin bayrağı. Bak üç yüz otuz sekiz çok. Lord'u boş ver içerideki de. otuz dokuz tane okçu var. doksan iki tane avcı var. Burayı mümkün değil alamayız. Rolf gel. yüz kırk dört dinar kârdayım hala ama çok az. Şu an yeni bir kale almadığım sürece bu adamları şey yapamam.
Rolf benden yavaş mı lan? Nasıl ya? O kadar atım var oğlum. Dur şimdi neredeydi lan o kale? Şu geldik. Şurada bana bir de artistlik yapan bir lord vardı. Onu bulursam döveyim. Aa, lan. Rolf savaşa girdi zannettim. Gel gel. iki yüz yirmi iki kişi var kalede. altmış yedi tane avcı var. kırk iki tane okçu var. Bunlar bizi yok eder abi. Biz burayı alamayız. iki yüz yirmi iki çok. Şu kaleye gidelim bakalım bir de. Erzağımız ne durumda? İyi, bayağı erzağımız var. Şu envanterdekileri de bir satalım, azıcık para gelsin. Ananızınki. Al işte. Rolf'ü de başka biri yakaladı şimdi. Birader, krallıklarımız ne zaman barış yapacak ya? iki yüz seksen beşe yetmiş sekiz ne oğlum ya? Ben bundan kaçsam Rolf var arkada. Kaçarsam kaç adam bırakıyoruz? yirmi asker mi? Cık, vallahi var ya deminden şimdiye oyun bütün oynama hevesim kırıldı şu an. Hücum et bakalım düşmana. Lan ben kurtulsam bile Rolf var. Rolf ölecek. Rolf'ü de başkası yakaladı. E işte bu oyunda hızlı giderken adamlar tam gözükmüyor. Çok sıkıntı ya. Bir numara şurada kal. İki numara burada kal. Gerile. Mal gibi gitmeyin oğlum. Konum al. Atlılar gidip savaşsın, önemli değil. Belki üç beş kişi öldürürüz diyeceğim de çok zor. Bizim Vaegir atlarından biri öldü. Şu atlı kim lan bu? Oğlum siz atlı değil misiniz? Niye piyade gibi duruyorsunuz? Ah ulan ah, bir atım olacaktı var ya. Siz biriniz ölün de atı ben alayım lan. Oğlum bu süvariler geri zekalı mı ya? Saldırsanıza lan. Bunlar süvari olarak geçmiyor. Çok saçma. Abi kesin öleceğiz, <laughs> orası garanti de. Hepsi de kalkan tutuyor zaten. Ben de kolsuz vuramıyorum kimseyi. Aa, birine vurdum. Şunun kalkanı yok bak, şunu vururum, vurdum evet. Şu kalkansızlara sıkalım en azından. Yalnız düşman iyice bize doğru dönüyor gençler. Düşman birazdan hücum edecek. Bir numara hazır ol. Bir numara hücum. Hadi bismillah, kim kim yerse ağzına tükürdüğümün atla vurdu.
İndirebildiğimi indireceğim artık burada. Oğlum iki yüz tane adamı kesemeyeceğiz ki. Lan atlı bir çekil lan. O attan bir in bakayım sen. Bizim adamların hepsi öldü zaten. Ya acaba Kuzey Krallığı'nın himayesine mi girsek ya? Hay ebeni. Allah'ın çapulcusuna bak. Öldüm. Ben öldüm, herkes öldü zaten. Kayıplara baksana. otuz bir ölü yirmi yedi yaralı var. yirmi bire iki yüz otuz diyor oğlum. Ya siz gidin ölün de. Hiç zaman kaybetmeyin. Nasıl olsa zaten esir düşeceğiz. Rolf'ü de esir aldılar galiba. Ha, Rolf'ü de burada dövdüler. Rolf de esir alındı. Abi adamlarla barış yapamadım ki bir türlü ya. Yok abi biz bu adamları nasıl keseceğiz zaten. Baksana tiplere. Ben kaçtım, Rolf'e ne olacak Allah bilir. Ya oğlum. Gel hadi bir tur da sen esir al beni gel. Bu kim yanımdaki Bayistur. Hadi bakalım. Böyle adam kesemeyiz ki biz. Yok ben şimdi Kuzey Krallığı'na diyeceğim. Himayenize girmek istiyorum. Kaleme bir gidebilirsem tabi. Şimdi bu savaşta da Bayistur'u alırlar yanımdan. Evet. Havaya zıplayınca at vuruyormuş. Lan bir durun da bir ayağa kalkayım lan. Oğlum çok saçma bu at şeyi ya. Baksana at değiyor direkt stun yiyormuşum gibi oluyor. İn lan aşağı. Bayistur'u bayılttılar. Lan bir tane kill alsaydım bari.
Düştü. Hayır, zırhımı falan da çalacaklar şimdi. Lan bari benim bir kalenin oraya doğru gidin de bir. Aynı yerde geziyorlar habire. Reis beni bir salın artık ya. Ben gidene kadar kesin başkası da yakalar şimdi beni. Kaç param kaldı? iki bin dört yüz dinar param var. Neyimi çaldınız? E, zırhlarım duruyor, erzağımı çalmışlar. Adamım yok zaten, erzağı çalsınlar. Erzak önemli değil. Şuradan bak bir iki bir şey çalmışlar. Balığı da şuraya koy. Reis beni bir salacak mı? Kim yakaladı oğlum beni? Aha! Hoş geldin. Matelt beni buldu lan. Yolda nasıl buldu bu beni? Lan beni bir bırakın. Allah Allah. Bir kaleme gideyim.
We can do this the easy way or the hard way.
Kaç para istiyorsun? iki yüz dinar. Ah. Kaç? Bir kişi miydi lan o? Hiç görmedim ha. Kaleme bir sağ salim gidebilir miyim artık?
That's a nice head you have on your shoulders.
Hay ananın. Dört kişi, bunu döveriz. Düşmana hücum et. Ya şaka gibi ya. Şuna bak, dört kişi bile bize saldırıyor. Ben şimdi şu Matel'de yollayayım da şeye. Kuzey Krallığı'nın himayesine bir girmeye çalışalım bakalım girebileceğiz mi? Düşman nerede lan? Geliyor kekolar. Buradan vurur muyum lan? Mümkün değil. Aa, vurdum lan. Matel dur, en önden gitme, öleceksin. Ben de çekeyim kılıcı kalkanı. En önden git. Neyse ben dördünü de keserim be. Bir şey olmaz. Geri kaça kaça keserim. Bak Matel'i de araya alacaklar şimdi. Şu arkadaki... Lan şerefsiz ne atıyorsun lan? İndir o kalkanı. Tamam ben bu ikisini keserim. Bu da gitti. Gel. Şerefsizler ya. Dört kişisiniz diye dövmeyeceğiz mi zannettiniz lan? Tamam hiç yoktan iyidir. Loot çıktı. Gir artık kaleye. Tamam. Şimdi Lord'un kabul salonuna git çabuk. Abi başka yapacak bir şey yok. Öbür türlü alamayız.
Aslanım çok pis dayak yedik lezalet. Şimdi bak ne yapıyorsun biliyor musun? Bir elçi gönderiyorsun. Nord Krallığı'na. Bir hükümdar gibi diğer hükümdara iyi niyetimi sunmak istiyorum var. Ona savaş açmayacağım. Derebey olarak koruması altına girmek istiyorum. Matelde yolla. Tamam. Ben de gideyim adam toplayayım. Yamulduk çünkü malum. En yakın köy neresi? Şu köy var da ben şöyle güvenli yerlere bir gideyim. Şuralara özellikle yolda başıma bir şey gelmezse.
Less talking, more raiding.
Geldi. Kaç kişisin aslan? Ananınki. Keşke para verseydik. Şimdi geri çekilsem. Lan niye geri çekilme var o zaman? Savaş değeri eksi kırk altı. Düşmana bak. Buradan ok atmaya başlasam belki bir iki tane indiririm. Ok oraya gidiyor mu lan? Gitmiyor gibi ama. Şöyle sıksam. Birinin kalkanına vurdum ha. Duydum sesi. O onlar da ok atıyor. Bunlar hep uyarı atışı, uyarı atışı. Amaç düşmanı vurmak değil, uyarı atışı bunlar. Kesinlikle kolsuz olduğum için değil. Aa bak gördün mü? İstesem vururum. Zaten öleceğim de. Şurada azıcık okçuluk kasalım bari. Arada bak üç beş tane kalkansız var. Veya kalkanı olup kalkanı tutmayan gerizekalılar var. Gelin lan. Şöyle geri kaça kaça dövüyormuşum hepsini. Neyse aradan birkaç tane temizleyelim en azından. Ben iyi dövüştüğümü varsayıyorum yani. Gene iyi temizliyoruz aradan iki üç tane. Durun lan. İyi, her öldürdüğümüz adam bize kar.
Neyse hadi öldürün beni de. Haritanın sonuna geldik zaten. Evet. Parayı da bitirdik. Zırhımı çalmayın bari de. Savaş ilanı. Sıva diye savaş açmış. Ya oğlum beni oraya götürmeyin bak. Orada daha çok çapulcu var. Beni şurada bir heh. Beni şurada bir salın. Ben şuradan bir yoluma gideyim. Tamam buralar biraz daha güvenli. Tamam buradan sonra bir şey olmaz diye umuyorum. Oh lan şuradan azıcık adam toplayayım ya. Dur bakalım Matelt geri dönsün. Nord Kral ne diyecek? Bence alır bizi ya. Yani derebey olarak kabul eder diye düşünüyorum. Bu arada kızı kaçır demişsiniz. Önce şu işleri bir halledelim. Kızı da kaçıracağım. Şuradan iyi kötü asker toplayalım da. Gene sıfırlandık. Kaç paramız var? bin sekiz yüz elli altı. Aslında adamın az olması da bir yandan işime yaradı. Çünkü haftanın sonunda ne oldu lan? Hah. Evet. Barışmak istiyormuş. Evet. Tamam. Ne oldu şimdi? Tamam, otuz gün içinde şeyi bulacağız. Hoş geldin, gel. Ee, nerede şimdi bu adam? Dur bakayım. Bunun asıl yeri neresi? Burası değil. Sargot bunun muydu? Sargot Ragnar'ın. Bir Sargot'a gidelim. Belki Sargot'ta buluruz. Aha dur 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 dur. Çıktı çıktı. Şu değil mi Ragnar? Heh. Ragnar. Gel lan. Evet. Eyvallah. Girdik mi bunun himayesine? Girdik. Belliydi artık toprağımızın olmayacağı. Burası da bunların oldu artık. Ulan adamları alsaydım keşke kalenin içinden. Artık toprağımız yok. Bunların oldu tabi. Bunlara geçti. Neyse iyi yanından bakalım. Lezalit bizi bulmuş. Aa Lezalit tabi kaleden geldi. Gel. Kale boşa çıkınca malum. Kont Kunudar. Kont Kunudar beni bir salla.
Evet, fark ettim onu. Krallığımız yok artık. Yapacak bir şey yok. Krallık biraz hızlı çöktü. Ya normalde oyunu yanlış oynadık. Bak ilk başta karakteri, özellikle karakterin kendisini bayağı bir geliştirip, bak çünkü seksen beş kişilik kapasitemiz var hala. seksen beş kişilik kapasite çok düşük. Bizim ilk başta karakteri full bir geliştirmemiz lazımdı.
I'd slit your throat for a trinket.
Ya orman haydutu, götünüzü keserim. yirmi altı kişi. Allah, orman haydutlarının hepsi okçuydu değil mi lan? Bizim adamları kevgire çevirecekler. İlk başta bizim karakteri geliştirip ondan sonra bir yer almaya falan çalışmamız lazımdı. Çünkü yetmiş seksen kişilik adamlarımız var. Öbürleri orduyla geziyorlar. yüz elli iki yüz kişiyle. Biri bir kıstırıyor sonra bizi. Hadi bakalım en baştan. Barış yapamadım bir türlü. Barış yapsam götü kurtarırdık. Gençler kalkanlarınızı tutun. Bunlar da ok atmaya başladı çünkü. Yavaş lan. İyi yanından bakalım. Gerizekalıların kalkanı yok. Bende kılıç var. Ben kılıcımlardan her türlü hızlı savururum. Ama şu ok atmaları hoş değil. Tamam, alırız bunları ya. Vur vur kafasına vur. Tamam, indirdik. Sıkıntı yok. Kaçana vurun kaçana. Bunu da aldık tamam. Gene ölü var bizden bayağı da. O kadar olur. Ulan full okçu mu yapsam diyeceğim de full okçu olmaz. Bu arada deli gibi şeyimiz var. Bunları bir okutmak lazım. Alacak yerimiz kalmadı. Bunlar da çok para etmez zaten. on üç tane <laughs> adam kalmış lan geriye. Dur Sargot'a gidek de şunları satak. Bak bin yirmi dinar kar. Güzel yanı bu oldu. Artık kalenin de garnizonu olmadığı için oraya da para ödemiyoruz. Tabii kendimi bir yandan avutuyorum. Çaktırmayın. Kale elden gidince. Dur şimdi pazar yerine bir gir. Şu zırhları mırhları bir satalım.
Neyse en azından kendimize ait bir bayrağımız var. O da bir şey. Kaç param var lan? iki K dinar var. Tamam. iki K dinar. iki bin dinar var. Tamam. Şimdi yemek ver azıcık. Ne var? Bir tane ekmek ver. Buradan bir Tier şehrine gidelim. Burada doğru düzgün yemek yok. Adam toplamaya devam. Kuşatma altında mı? Nasıl lan? Tier'i kuşatıyorlar mı? Nasıl ya? Ana harbiden kuşatıyorlar lan Tier'i. Reisler ben şu köyden adam alacağım. Lan hoş lan. Geliyor bir de buraya. Yürü git oğlum, manyak mısın? Kim o? Kral mı lan bu? Kral Harlus. Senin götünü keserim de, keserdim de adamım olsa. on üç kişinin sekiz kişisi piyade, beşini de okçu yap şimdilik. Hiç adamım yok ki, adam alamıyorum. Şuralara doğru bir ilerlemek lazım. Neyse serinin biraz yönü değişmiş oldu ama olsun. Ya zaten böyle kendi krallığımı kurduğum zamanda da şey gibi bir niyetim yoktu. Hani böyle gideyim de bütün şeyi nedir onun adı Kalradya'yı ele geçireyim diye bir şeyim yoktu. Böyle bir düşüncem yoktu zaten. Şimdi tabii kale de gitti. Yapacak bir şey yok. Ney? Bize de bir köy ver de para kazanak lan azıcık. Kale vermesin, köy versin daha iyi. Kaleye garnizon koymak gerekir. Köye hiçbir şey yapmaya gerek yok. Direkt para getir bize. Tir şehri hala kuşatmada mı? Oğlum kuşatmaya yardım edemiyorum ben ya. otuz yedi kişiyiz, pek bir şey yapamayız da olsun. Görev başarısız oldu, boşver. E kimse yok burada, tamam. Gitmişler. Ana git. Han değil lan, dur yanlış oldu. Çık handan. Pazar yeri. Hı. Reis bana iki lahana ver. Bir tahıl bir ekmek ver. Üç peynir ver, bir de balık ver. Hadi bir balık daha ver. iki yüz dinar ödedik gene. Adam toplamaya devam. Kendimizi geliştireceğiz şu an. Bilerek gitmedim şeyin yanına zaten. Gitmeyeceğim de. Dur şimdi. Kızı ben kaçırsam ne olacak? Hadi bakalım. Seri iyice sıçtık sıvıyoruz yani. Sargot'a gidelim. Lady'yi bir kaçırmaya çalışalım bakalım ne olacak. Nedime'yi ziyaret et. Lady'yi kaçırma zamanı. Lady'm. Artık ben de sizden biriyim. Dayak yediğimizden değil. Öyle icap etti diyelim.
Hayda, kız ayrılalım diyor. Hayır, kaçmamız lazım. E kaçırsak kızı nereye götüreceğiz ki oğlum? Hadi bakayım hemşireye bak sen. Ol bakayım. Kabul ediyorum. Evlendik. Harbiden kaçırdık Lady'yi, evlendik. Hadi bakalım. Abisi getiriyor herhalde kızı. Bak Bannerlord'da bile şu yok lan. Şunu yapmaları da zor değil ya. Bannerlord'da evleniyorsun, direkt çat diye evleniliyor. Şöyle bir ufak bir ara sahne hiç yapmamışlar. Uğraşmamışlar yani. Evlendik de şimdi hocam şöyle bir sıkıntı var. Lady nerede duracak? Bak artık bir Nedime'yi ziyaret edemiyoruz. Benim bir kalem yok ki. Bir kale alırsak oraya gelir herhalde ya. Veya bize bir kale verirlerse adam toplamaya devam. Kendimizi güçlendireceğiz. Kergit'le savaş. Hadi bakalım. Saldırı altına. Kim dalıyor lan? Dur bakayım. Askerlerimi iki dakika şu acemileri bir geliştirelim. yirmi tane yaya yap. Gerisi de okçu olsun. Kim dalıyor lan buraya? yirmi üç kişiyle bak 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 bak. Çakala bak. Yakala onu. Yakaladın mı? Yakaladı. Koş. Yardım edelim. Hem ilişkimiz artar. Hem azıcık iyi kötü belki şey alırız. Bana bir at lazım. Kesinlikle at lazım. Yürüyün aslanlarım. Lan yedi kişi düşman zaten. Niye geride duruyorsun? Bana seri bir at lazım. İyi kötü böyle bir yüz dinarlık, iki yüz dinarlık bir at alayım bari. Yürüyün yürüyün. Benim adamlar mal gibi en önden gidiyorlar, ölecekler. İn lan attan. Oğlum adam Terminator mu? Niye ölmüyor? Tamam onu yamulttuk. Tamam hepsi bitti mi? Bu kadar mıydı? Yo, hala yaşayan var. Kim lan o yaşayan? Oğlum şu bir tane adam vuramadınız mı lan?
Sıfır zarar verildi diyor oğlum, adam ok işlemi. Adamın zırhına okla zarar veremedim lan. Nasıl bir zırhı varsa. Bir tane acemi ölmüş. Ölsün o, bir şey olmaz. Eyvallah reis. Nord savaşçısını ver. Güzel. Kergit atlısı kalsın. Kergitler kalsın. Tamam. Bir tane Nord savaşçısı. Bir tane dandik zırh çıktı. Maksat işte ilişkilerimiz artsın. Buradan adam alalım. Adam yok. Bu köyü yağmalamışlar. Sargot'a bir uğrayayım. Şuradan bir at alayım. Şunu bir sat. Erzağımız var. At tüccarı. dört yüz de verilmez bir tane ata be. Ya da verilir. Mecbur vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani piyade olarak pek bir işe yaramıyor. Atsız kalırsam uzun süre bu sefer atlı oynamayı unutacağım. Daha kötü olacak. Zaten para gelecek. Çok fazla adamımız ordumuz yok ya. Bizimkiler kesin bir yerleri kuşatıyorlardır da ben birazcık adam toplayıp biriktirmem lazım. Yoksa sıkıntı. Biraz adam biriktirelim, ondan sonra hallederiz. Şu benden biri mi kaçıyor? on altılık kaçaklar varmış. Neyse boşver kaçakları. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.